Emir neyin var?
Ne yapıyorsun burada?
İyi değilsin sen. Emir görmüyor muyum ben? İyi değilsin. Çok içmişsin. Benim yüzümden. Ama çok az kaldı. Her şey düzelecek.
Her şey yoluna girecek. Biliyorum. Sen şimdi in aşağı, kimse görmeden git. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Ben sana geliyordum. Sesini duydum da. Yine böyle bir krize girer gibi oldum. Şimdi iyiyim ama.
Cansu bak, bizi kimse bilmiyor.
Ha siz barıştınız. Ama kimse bilmiyor. Yok aslında siz hiç ayrılmamıştınız. Ha anladım. Senin için çok sevindim Feriha. Merak etme kimseye söylemem. Ya inan bana. Kimseye bir şey söylemeyeceğim. Korkma benden.
Mekan 100 kişilik demiştik, fazla yazmışsın. İflas edeceğiz.
Emir ne oluyor ama ya? Trip atmazsın sen böyle. Bağırıp çağırıp normale dönersin. Şimdi niye böyle oluyor?
Tamam. İyi olacağım. Hadi devam edelim.
Ya umurumda değil. 2 gündür böylesin. Ne yapacağımı şaşırıyorum. Sen de haklısın aslında. Hiçbir şey değişmedi. Ama değişecek. Bana inanıyor musun?
İnanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Hadi sen dersine geç kalma.
Cansu'dayım ben akşam.
Cansu mu? Bizi gördü diye mi?
Hayır. Sanem Hanım gittiğinden beri çok yalnız. Kötü hissediyor kendini. Öyle eski günlerdeki gibi olalım diye beni yemeğe davet etti. Aslında senin de gelmeni istedi ama bir şey diyemedim.
Sen öyle diyorsan.
Ben Cansu'ya geldim.
Hoş geldin Feriha.
Hoş bulduk. Ne güzel kokuyor. Ya sen bayağı abartmışsın. Böyle bir masa beklemiyordum ben.
Sanem Hanım'ın kurduğu masalara benziyor değil mi? Bu gecenin özelliğine yakışır bir masa.
Uğraşmasaydım bu kadar.
Olsun. Bu gece için değerdi. Otursana.
Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Sen de beğendin mi?
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ne tuhaf değil mi? Siz buradasınız. Birlikte akşam yemeği yiyoruz. Kimin aklına gelirdi ki? Hoş. Zaten hep aklımıza gelmeyecek şeyler yaşadık değil mi? Hatırlıyorum da. Geçen sene senin Emir'in sevgilisi olabileceğin hiç aklıma gelmezdi. Onun seni bu kadar sevebileceği. Senin yalanların.
Cansu, biz buraya bunları konuşmaya gelmedik.
Ben sana Emir'i anlatırdım. Dergilerden kestiğim fotoğrafları gösterirdim. Onunla kurduğum hayalleri anlatırdım. Sen aslında beni dinliyordun ama meğer onun elini tutuyormuşsun. Hem de bütün yalanlarınla.
Kalk gidiyoruz.
Yalancılık bulaşıcı. Feriha sana da bulaştırmış. Kötü bir hastalık gibi.
Şu kapıyı açar mısın?
Siz kötüsünüz. İkiniz de kötüsünüz.
Cansu, şu kapıyı açar mısın?
Alay ettiniz benimle. Aşkımla.
Emir, ben iyi değilim.
Feriha, ne oluyor?
Ben sana yardım etmeye çalıştım Emir. Sana yardım eli uzattım. Ama sen beni her defasında ittin. Bu yalancı için ittin beni. <laughs> Artık seni kurtaramam. Senin için yapabileceğim hiçbir şey kalmadı.
Sen delirmişsin Cansu.
<laughs> Belki de. Ha ama belki de beni siz delirtmişsinizdir. Yolumdan çekilmedim Feriha. Emir'i hiçbir zaman alamayacaksın dedim. Dinlemedin. Daha ne yapabilirdim ya? Daha ne yapabilirdim ki? Koray'la olan dergimi ben göstermiştim babana.
Senin yüzünden. Her şey senin yüzündendi.
Emir bütün yalanlarını benim sayemde öğrendi. Hepsini. Doğum gününde sizi gördüm. Bütün yalanlarını öğrendim. Sonra plan yaptım. Planlarım da tıkır tıkır işledi. Çünkü ben haklıydım. Hepsini. Haklı olan kazanır Feriha. Ama ben kaybettim. Kazanamadım. Veliahtımı kazanamadım. Çünkü sen benim masalımı çaldın Feriha.
Vergiler. Gecelerin veliahtı. Sen Feriha'yı değil kendini anlatıyordun değil mi? Ha?
Sen benim veliahtımdın Emir. Benim olmalıydın. O adam seni kaçırırken sizi gördüm Feriha. Gördüm ama hiçbir şey söylemedim. Sadece izledim. Çünkü o seni öldürsün istedim. Sen ölseydin her şey hepimiz için daha kolay olacaktı.